Merhabalar, ben Seitgazi MAMBET. Karabük Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi iki Teknofest Çevre ve Temiz Enerji kategorisinde yarışacağım Bienj projesini sizlere tanıtmak için buradayım. Lütfen videoyu başlatabilir miyiz? Bienj'de bizim temel amacımız bisiklet enerjisinden elektrik enerjisi üretmek. Burada görmüş olduğunuz sistem basit olarak bisiklet enerjisini e, bizim projemizde Powerbank'e enerji depolamayı amaçlıyoruz. Bunun için bisiklet enerjisini Powerbank'e e, adapte edebileceğimiz bir adaptör ve bisikletteki mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürebilecek bir motor kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi iki temel seçeneği Robotistan gibi basit, bir web sitesinde kolaylıkla elde edebiliyoruz. Şu anda Karabük Gençlik Merkezi Ölebeli Şubesi'ndeyiz. Burada bizim bu iki temel aparatımızı bize alacaklar ve burada Fusion üç yüz altmış üç boyutlu katı modelleme programında biz bunları bisiklete adapte edebilmek için üç boyutlu katı modeller yapacağız ve bundan sonra da buradaki üç boyutlu yazıcılardan katı modellerimizin üretimini yapıp te, e, bisikletleri saha testi yapacağız. Bu saha testlerinde amacımız mekanik de, e, dayanıma, titreşimlere ve sarsılmalara e, sağlam olması, yağmurda suya veya çamura veya kumun girmeyeceği mükemmel bir tasarım e, yaratmak ve bunu üretmeye amaçlamaktayız. Şu anda Teknofest iki bin yirmi iki e, temiz enerjisi ve çevre kategorisinde yarışacağız. G S B adına yarışacağız. Orada görüşmek üzere. Hoşça kalın.